Gelî temaşevanê hêjar, em îro navçeya Bazîdê ne, em binêrin çi hal esnafê me hene, em karê wan bipirsin, her ku karê wana rewşa wana çawa ne, em bînin ser vîdgonê. Silav û rêz. Merhaba, çawa nî baş î kekê min? Xwedê ji te razî be. Me çend heb reş te re bipirsiya gelo ev cîwanê me mesela mala xwe de rûnanin. Em lê dinêrin ki çarşiya digerin. Ê doktor derdikevin mesela gele hekîm derdikevin dibêjin kî mala xwe de bisenin. Ê miletê me çima mala xwe de nasene gelo me re dikarî çi heqo bêjî?
Vale millet millet zaf kriz de zanî.
Erê enekî dengê xwe cuda ke.
Hemû gelek kriz e.
Aha.
Ser kriz bû nima millet dene kerde virüs ye ev hastalık virüs ye. Devlet yardım neke a millet hemû gişkî gek mal me bisekine. Yapacak bir şey yok elde. Mecbur mal bisekine.
Hakî tu dêjî kî yanî ji bo xwe problema karî heye kî diye milet mala xwe de nasene.
Aynen usta.
Karê wana heye perê wana heye.
Deketiyor, keyf kiriyor, deketiyor.
Berê em gelek spas dikin ji bo xeberdana te te her hebî. Sağ ol. Derbazê hindir bûn.
Temaşevanê hêja, em niha nava bajara Bazîdê em pasaja da digerin. Ev hevalekî me heye, em rewşa wî bipirsin gelo rewşa wî çawa ne. Em derbasî hundir bibin Vedat. Silav û rêz. Merhaba. Nasılsınız efendim, iyisiniz?
Sağ olun, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz ki buyurun oturun kendi yerinize.
Buyurun.
Size birkaç tane soru soracağız. Siz de bizim zaten bir değerli arkadaşımızsınız. Bu iş sıkıntısını nasıl bize gündeme getireceğim? Mesela Doğu Beyazıt'ta olan iş sıkıntısı olsun. Ondan sonra Doğu Beyazıt tarafında mesela dünya genelinde virüs yayılmaktadır zaten biliyorsunuz değil mi? Peki bu virüsü mesela neden halkımız bunu dile getirmiyor? Mesela neden kimse önemsemiyor? Neden halkımız halen dışarıda dolaşıyor? O kadar doktorların söylentisi var. Dışarıdan çıkma, içeride oturun, evinize oturun, dışarı çıkmayın. Ama bakıyorsun ki çarşılarda olsun, merkezlerde olsun, yani bir tür yerde bakıyorsun halkımız yani cıvıl cıvıl dışarıda dolaşıyor. Bunun sebebi nedir acaba?
Hani benim düşüncem şudur ki insanlar hani belli bir etkinlik olmadığı için, bir sosyal aktivite olmadığı için adamlar artık kahvede, kafeteryada, ondan sonra ne bileyim gümrük olsun, ticaret olarak da, hani sosyal bir aktivite olarak da belli zaten. Doğu Beyazıt'ta biz örnek verelim. Doğu Beyazıt'ta mesela işi olmayan adamlar nereye başvuru yapsa zaten hep olumsuz karşılık veriliyor. İşkur'da olsun, belediye tarafından olsun. Onun haricinde de mecburen kafede takılıyorlar. Kafeteryadan takılıyorlar. Arada bir gümrüğe gidiyorlardı.
Doğru, Kapalıdır, doğrudur.
tabii. Ondan dolayı hep gümrüğe gidiyorlardı günübirlik için. Zaten iş de yok. Onun dışında zaten şu an tam kökten gitti zaten iş. Virüsten dolayı, virüs olduğundan dolayı.
Peki size şunu gündeme getireceğiz. Şu anda bakıyoruz ki mesela Türkiye değil, bütün dünya genelinde siz kafeteryalardan daha şanslısınız. Mesela lokantalardan olsun, berbercilerden olsun. Çünkü biliyorsun ki onların bütün o esnafların yerleri kapanmış durumda.
Yok abi, biz onlardan şansla alakası yok bu işin. Mesela biz de burada bu eşyaları, para dönmüyor, kiralarımızı çıkaramıyoruz. Şu an zaten gelen olursa da fiyatlar yükselmiş. Mesela adamlar bizi sanıyor ki biz fırsattan istinaden fiyatları yükseltmişiz. O da değil. Artık gelmiyor bu mal. Ben bu malı mesela eski fiyatına satsam bile eski fiyatına alamam. Mecburen otomatikmen fiyatları yükselmiş yani. Alış fiyatı da yüksek, satış fiyatı da yüksek. Dolayısıyla müşteri de girmiyor.
Peki bir soru daha size soracağım. Fazla rahatsız etmeyeceğim. Halkımıza ne dersin? Mesela bu virüsle ilgili olsun ya da iş sıkıntısıyla ilgili olsun ya da ne bileyim içinden ne geliyorsa onu söyle. Çünkü biz
Evet, öyle işte yani. Hele de bu durumda insanlarımız fırsatçılık yapmasın.
Fırsatçı olmasınlar diyorsun, değil mi? Evet. Bu konuşmalarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Bu videonuzu da YouTube'a atacağız.